Konuşulmayanlar serimizin ikinci bölümüne hoş geldiniz. Ben Munzire Ötkür. Bu bölümümüzde sizlere Doğu Türkistan'ın nüfus dağılımından bahsedeceğiz. Doğu Türkistan'ın nüfusu kaç? iki bin on yılındaki resmi nüfus sayımına göre, burada bir parantez açalım, Çin Doğu Türkistan nüfusunu bilinçli olarak az göstermektedir. Doğu Türkistan'ın mevcut nüfusu bin dokuz yüz kırk dokuzdan beri Doğu Türkistan'a planlı yerleştirilen on milyona yakın etnik Han Çinlisi dahil olmak üzere yirmi bir nokta seksen bir milyon olarak gösteriliyor. Yine Çin verilerine göre Uygurlar nüfusun en az on bir milyonunu oluştururken buna Kazak, Kırgız, Özbek, Tatar, Huilar da dahil edilmiştir. İşgalci Çin rejimi bölgenin demografik yapısını değiştirmek için sürekli Han Çinlilerini yerleştirmeye çalışmaktadır. Sonuç olarak Uygurlar kendi topraklarında azınlık pozisyona düşürülmeye çalışılmaktadır. Ancak Doğu Türkistan diasporası Çin'in ileri sürdüğü verilerin tamamen gerçeği yansıtmadığını, gerçek nüfusun otuz beş milyon olduğunu ve Çin'in topyekün imha politikalarıyla karşı karşıya olduğunu ve bunun son beş yılda daha da şiddetlendiğini ortaya koymaktadır.